Yapacaktır falan. Ne diyorsun aşkım?
Oğlum dalga geçilecek konum bu.
Dalga geçmiyorum kızım. İyice saçmaladım bu sefer. Neresinden tutsam elimde kalıyor.
Çetin kusura bakma, öyle darılmaca kırılmaca yok yani. Her şey ortada zaten. Oğlum teslim olacağım dedim. Yani beni sevmeyen insan ne yapar? Git teslim ol der değil mi? Bu ne dedi bana? Teslim olmanı istemiyorum. Ölmelisin dedi. Anladın mı? Bak ölmelisin diyor. Bana diyor. Seni korumaya çalışıyor.
Tabii. Tabii. Babamın oğlu da psikopat benim zaten. Ya psikopatlar bana bayılır ya. Üstüme titrerler. Benim en yakın kankam psikopat ya.
Ay bir de komiklik yapıyorsun. Tatlım sen niye böyle yapıyorsun? Hı? Algılama organı olarak beynini kullanacaksın. Oturduğun şey değil.
Ha, ben anlamak için kışımı kullanıyorum yani. Ya sen akıllı geçiniyorsun ya. Akıllı falan değilsin kızım sen. Sen takıntılısın. Senin olayın bu.
Ya kes sesini be. Atar yapmayacaksın oğlum bana.
Çekme elini. Yeter artık be. Anneannemle uğraşma.
Ha gider yapıyorsun bayağı bayağı. Şiddet yani. Şiddet öyle olmaz, böyle olur. Anladın mı beni? Ha?
Kızım ya.
Böyle olur.
Ya ne yapıyorsun?
Böyle olur.
Ya.
Böyle olur.
Ne oluyor Zeynep? Bilmiyorum Hale Hanım.
Anladın mı beni?
Ya.
Böyle olur.
Ya yavaş.
Böyle. Beğendin mi?
Ya bebeğe bir şey olacak yavaş.
Ben olursam zaten bebek de ölecek gerizekalı. Bana öyle koftiden hassas baba ayakları yapma.
Nankörsün kızım sen. Nankörsün. Şu hale bak ya. Kızım sen anca böyle parçalamayabilirsin. Yapmaktan, onarmaktan haberin yok senin.
Ya anneannem beni öldürecekti diyorum sana. Ölmemi istiyor diyorum. Sen niye beni korumuyorsun? Niye bana inanmıyorsun?
Kızım bu filmin kötü adamları biziz. Sırrı olan biziz. Anneannem değil. Onun bir günahı yok.
Çetin bak gebertirim seni yemin ederim he.
Sesini yükseltmeden konuş benimle. Bağırma.
Sen bana bağırma.
Kes be.
Senin şu kaçışlarına da hastayım he. Oo minik kedicik elticik de buradaymış. Yine kapı mı dinliyorsun sen? Vallahi çok üzülüyorum sana ya, böyle kedi gibi sürünüyorsun sürekli kapı dinleyeceğim diye. Kızım gelseydin içeride otursaydın elinde bir kahve filan.
Birbirinizi öldürmeyin diye bir bakayım dedim.
Öyle mi canım? Biz aşkitonla böyle şiddetli seviyoruz birbirimizi. Sakin sakin sevmek bize göre değil. Ortalığı yıkıyoruz.
Belli. Etrafa zarar vermeden mutlu olamıyorsun çünkü.
Ben bazılarının yanında çok masumum. Anlayacaksınız sonunda. Çetin!
Efendim?
Pervin'cim ben İzmir'e oğlumun yanına gidiyorum. Gelinim doğum yapacak. Belki bir yardımım dokunur. Sen bir müddet eve gelme.
Ne zaman döneceğim Füsun Hanım?
Belli olmaz. Ben seni ararım.
İyi tamam. Tamam iyi günler. Hay şansıma. 40 yılın başı düzgün bir yer bulduk, şu olana bak.
Kavganın ortasına kaçamazsın öyle. Kalbimi kırarsan sen de içinden sağ çıkamazsın.
Sence ben sağ mıyım? Mahvoldum ya. Ya ben anneannem için ölürüm. Gerçi senin için de ölürüm. Aslında senin için 5 kere falan ölebilir. Ya ben ne yapacağım ben ya? Gerçekten hanginizi tercih edeceğim bilmiyorum.
Ne oldu çocuklar, bir sorun mu var?
Hala bir sorun mu var diyorsun ya? Neredeydin sen anneanne? Hı? Yeni bir ev mi buldun kendine? Emirgan tarafları filan.
Yapma.
Benim bir tane evim var, o da burası. Neden ev bulayım? Hem Emirgan nereden çıktı şimdi? Çetin, benim bilmediğim bir sorun mu var?
Yok, o şaka yapıyor ya anneanne. Sen neredeydin bugün?
Ha, ne zamandır antik bir Çin vazosu almaya hevesleniyordum. Bugün bütün gün antikacı antikacı dolaştım ve değdi. Bunu buldum.
Hı, çok güzel.
Salonda çok güzel duracak.
<laughs> Evet ya. Çok güzel.
Ne yapıyorsun ya? Aç mısın kızım sen?
Gitti güzelim vazo.
Ay pardon.
Önemli değil Çetin'cim. Selen'den daha değerli değil ya.
Oo. <laughs> Gerçekten Oscar'lık performans sergiliyorsun. Bana bile pabucumu ters giydiriyorsun.
Allah'ım ya. Ya anneanneciğim üzülme sen ya. Kusura bakma. Temizleriz biz, tamam mı? Gelsin.